Mekke fethinde zaten pek bir ganimet bir şey olmadı. Mekke yani büyük bir harp yaşanmadı. Mekke fethinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gizli çıkış yaptı. Ondan sonra antlaşmalıları vardı. Huzaa kabilesi. E, Mekke ile de Efendimizin Hudeybiye'de musalahası vardı. Fakat e, antlaşma on seneliğineydi. E, işte daha sözleşmenin müddeti var iken Kureyşliler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin antlaşmalısı olan Huzaa kabilesine saldıran Benu Bekir kabilesi var. Onlara gizliden yardım ettiler. Kimisi silah verdi, kimisi şey verdi. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yakını olan Huzaalilere karşı, halbuki antlaşmada ne vardı? Benim antlaşmama dahil olan kimselere karşı da kimseye, düşmanlarına yardım etmeyeceksiniz vardı. Mekke bu antlaşmayı önceden bozdu Ebu Süfyan. Bu antlaşmayı onlar bozup da Resulullah'ın hulefası olan Huzaa kabilesine karşı Bekiroğullarına yardım edince Kureyş ne oldu otomatikman? İptal etmiş oldu sözleşmeyi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözleşmeyi bozan taraf olmadı. Onlar sözü bozunca Huzaa kabilesinden onun da bir uzun meselesi var. Yani meselenin çıkmasının sebebi var. Bir kıssa var. Ondan sonra Huzaa kabilesinden Amr ibn Salim olacak. O geldi. Dedik ya Resulallah bize böyle saldırdılar, gece baskın ettiler, bizi kırdı geçirdiler. Kureyş de bu işe destek oldu. Deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok üzüldü. Hatta Nusir de ya Amr ibn Salim. Ey Amr ibn Salim sana yardım geldi merak etme dedi. Lemunsarin lemensurkum. Ben size yardım etmezsem ben de yardım görmeyeyim dedi. Ondan sonra bir bulut geldi o anda. İnne ale testehillu bi nasr beni Ka'b. Bu bulut da dedi size gelecek yardımın müjdecisi şu anda peydahlandı dedi. Ve zaten Mekke fethi bundan sebep oldu işte. Fetih bundan sebep oldu. Onlar bozunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki hazırlanıyoruz. Yalnız kimseye nereye gideceğini söylemiyor. Harp taktiğiydi. Koca ordular toplanıyor. on bin kişi oluyor. Yoldan katılan, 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 katılan müminler kabile kabile. Fakat kimin üstüne gidiyoruz? Demiyor. Fakat Mekke'nin bunu duymaması on bin kişilik ordu geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Dedi ya Rabbi Allahümme a'mi an Kureyş haberana. Haberimizi Kureyş'e bildirme. Kureyş'i kör et dedi. Kör et. Biz yanlarına kadar gidelim duymasınlar. Bundan büyük mucize olur mu? on bin kişi geliyor. Gözcüler var, şeyler var. Kuş uçsa kafilelerden haber gidiyor. Mekke Medine arasında. on bin kişi Mekke'ye kadar geldi. Kureyş'in haberi yok. Allah Allah. Ne mucize. Bir dua etti mi tamam.
Abbas da radıyallahu anh, tabi o zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafında Bedir'den sonra olduğu için bu mesele, zaten Bedir'de Müslümanlığını açıkladı. Ebu Süfyan bir baktı, sabah yani gece her taraf ışık, dağlar, Mekke'nin her tarafı. Işıklar yanıyor ya, binlerce, on binlerce insandır. Hiç haberi yok ya ne olacağından. Bunlar dedi, nereden, kimler bunlar falan diye soruyor adamlarına, Mekke'dekilere. İşte onlar dediler, şu iş için gelmişler, bu iş için gelmişler, bir kabileler toplaştı. Ebu Süfyan kanar mı? Yahu dedi bu, e, hacılar o zaman da cahiliyet devrinde de vakfe yapıyorlardı müşrikler. Ama bütün kabileler geliyorlardı Mekke'ye o zaman. Ya dedi bu Mine'deki, Mina'daki vakfeye gelenlerden daha kalabalık bunlar dedi. Böyle dedi o bir kabile, iki kabile. Şey değil falan. Sonra dediler Muhammed gelmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Süfyan baktı bu iş olacak gibi değil. Gizlendi. Yani hiç yapmadan doğru gitti. Aralarına girdi. Sahabenin çoğu da tanımaz onu. Çünkü hep sonradan kabile kabile dışarıdan Müslüman olmuşlar. Dedi bana Abbas'ı gösterin. Abbas'ı buldu Efendimiz'in amcasını radıyallahu anh, onun yanına girdi. Dedi nedir bu durum? Dedi durum böyle. Müslüman ol kurtul dedi ya. E tamam dedi beni götür dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İşte o zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi. Hazreti Abbas da önceden dedi ki ya Resulallah bu Ebu Süfyan dedi biraz iftiharı sever dedi. Buna dedi bir ayrıcalık versek iyi olur. Nasıl dersin dedi. İyi olur dedi Efendimiz. Ne yapalım dedim ben dekale dâra Ebu Süfyan fe amin. Mekke'ye biz giriyoruz. Ebu Süfyan'ın evine giren herkes kurtulmuştur. Ona özellik tanıyacağız falan. Ebu Süfyan da o hiç beklemedi biliyor musun? Zannediyorlar ki bizi kesecekler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kullekum kemâ kâle ehi Yusuf. Yusuf kardeşimi, kardeşleri kuyuya attı. Sonra çıktı Mısır'da sultan oldu. Maliye Bakanı oldu. Kardeşlerine ne dedi? La tesribe aleykumul yevm. Sizi bugün kınamak bile kınamayacağım. Hiç üzmeyeceğim sizi. Yağfirullahu lekum. Allah affetsin sizi. Ve erhamur rahim dedi. Hepsi Müslüman oldular. Allah Allah. İzzebu entumut tulaka. Mekke'ye girdi. Buyurdu ki hepiniz serbestsiniz. Sizi köle de etmiyorum. Malınızı ganimet de almıyorum. Hepiniz serbestsiniz dedi. Bu sefer baktılar İslam ne güzel. Hep Müslüman oldular. Yalnız iki kadın, dört de erkeğe şey yapmıştı. Kabe'nin astarına da bunlar yapışsalar bunları gebertin dedi. Dört erkek, iki kadın.
O dört erkekten de ikisini katlettiler. Birini Kabe'nin astarına sarılıydı, buldular, geberttiler. Birisi yolda çarşıdan kaçıyordu, onu yakaladılar, geberttiler. İkisi kaçtı. Abdullah İbni Sa'd İbni Ebi Sarh radıyallahu anh. O baştan bir Efendimiz'e vahiy katibi olmuştu. Sonra kalktı mürtet oldu. Allah Allah. Efendimiz de buyurdu, madem bu dinden döndü, bunu Kabe'nin astarına da yapışsa bunu öldürün buyurmuştu. O Hazreti Osman adamıydı radıyallahu anh. Gitti Hazreti Osman'ın evine gizlendi. Hazreti Osman'ın gizlenince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz fetihler bitti, her şey bitti. Hazreti Osman onu aldı getirdi. Ya Resulallah bunun biatını kabul et, bu yeniden döndü dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem baktı böyle bir Ya Resulallah bunun biatını kabul et. Üç kere dedi, bu Müslüman oldu, tevbe etti dedi. Bunun biatını kabul et. Efendimiz üçüncüde tamam dedi, biatını kabul etti. Fakat sonradan dedi ki ya üç keredir biatımı, biatını kabul etmiyorum. Bir tane adam da çıkıp da şunun işini bitirmedi gibi bir şey dedi. Çünkü mürtet oldu o. Dinden çıktı. Katli vacip oldu. Hazreti Osman'da böyle katırı var. E dediler ya Resulallah bize bir göz işareti çaksaydın ya dediler. Efendimiz buyurdu mâ kâne li nebiyyine yekûnü lehu hâinetu a'yun. Bir peygambere yakışır mı gözlen kaştan işaret hainlik yapacağım dedi. Anlamalıydınız dedi ama iyi oldu. Niye oldu? O sonradan mübarek Müslüm, güzel Müslüman oldu. Ondan sonra Afrika'yı o fethetti. Mısır'a vali oldu. Neler neler neler. Hazreti Osman'ı da çok müdafaa etti. Ama sonra Hazreti Osman'ı sardılar şehit etmek için Mısır'dan falan. Hokkabazlar ondan sonra çapulcu takımı geldiler Hazreti Osman şehit etmeye gelince işte o da çıktı Mısır'dan Hazreti Osman'ı müdafaya. Bu sefer Hazreti Osman şehit edilince hükümet düştü tabii. Mısır'da başkası vali oldu. O mübarek de daha Mısır'a dönemedi. Gazze'ye geçti. Gazze'ye de geçti. Sabah dedik ya Rabbi son amelimiz sabah namazı olarak nasip eyle dedi. Abdest aldı, namazda secdede selam vermeden vefat etti. Radıyallahu anh. O dörtten biri o. Biri de İkrime İbni Ebi Cehil, Ebu Cehil'in oğlu Hazreti İkrime. Onu da Efendimiz ferman çıkarttı. Kabe'ye yapışsa yakalayın. Öldürdü. O da kaçtı denize. Deniz aşırı gitti. Denizde bir fırtınaya yakalandı. Fırtınada efendim geminin kaptanı dellal vardı. Hepsi müşrikler tabii. Puta tapanlar o zaman. Herkes işte Hübel bağırıyor. Hübel yetiş. Yok, Lat yetiş, Uzza yetiş. Çıt yok. Ondan sonra gemideki kaptan dedi ki yahu dedi bizim ilahlar burada para etmez dedi. Bir olan Allah'a burada yalvaracağız. Çünkü onlar zaten Allah'a inanıyor da Allah en büyüğü, bunlar da Allah'ın şefaatçileri diye. Hal böyle olunca baktı ki İkrime de radıyallahu anh o zaman dinledi, baktı dedi ki yahu dedi bu nasıl iştir dedi. Bu dedi bizim ilahlar denizin ortasında yaramıyorsa bunlar karada da yaramaz dedi. Madem Allah burada yarıyor her yerde bir Allah yarar dedi. Ben o zaman dedi ant içti dedi. Bu fırtınadan dedi sağlam çıkarsam gideceğim Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem iman edeceğim dedi bir olan Allah dedi. Hakikaten kurtuldu, geldi. Efendimiz onu kabul etti. Sallallahu aleyhi ve sellem o da öyle kurtuldu. Mekke fethinde böyle nice hadiseler Zuhur etti. E, daha çok e, meseleler Mekke fethi hakkında rivayetlerde vardır. Ondan yani Mekke'den çok bir mal ganimet olmadı. Mekke fethinde demek istediğim bir köle, cariye, mal, ganimet olmadı yani. Çünkü Efendimiz ne yaptı? Serbest etti işte. Bir tek dört kişi. Onun da ikisi yine iman nasip oldu mesela. O dört kişinin de sebebi sırrı nedir? İşte onlar çok büyük pislik yapmış olmalarından dolayıdır. Efendim.